Filistin. Filistin nedir? Filistin bizim olmazsa olmazımızdır arkadaşlar. Bu mezhepler üzerindedir. Bu cemaatler üzerindedir. Filistin her Müslümanın neyidir? Olmasa olmazıdır. Filistin meselesi bir Müslümanın inancından ayrılmaz. Aynen etten tırnak gibidir. Üçüncü olmasa olmazımız, mukaddes yerimiz nedir? Mescid-i Aksa'dır. Mescid-i Aksa neden önemlidir? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Beyt-il Mekdis'e Burak'tan gelmiştir. Bunu da Allah Teala haber vermiştir. Oradan da miraca gitmiştir. Rabbi'yle likaya gitmiştir. Onun için o camide de bir namaz beş yüz namaza bedeldir. Beyt-il Makdis'te. Sonra tarihi dedemizin memleketidir. Peygamberler memleketidir bu. Hazreti İbrahim nedir? Muvahhididir. Milleti İbrahim, biz işte onun uzantısıyız. Hazreti İbrahim tevhidde yoğruldu. Daveti tevhidden iyidir. Ne yaptı? İlk peygamberdir. Aykırdı bütün aleme, inse cinne, bütün milletlere ne dedi? Ben şirkten beriyim. Onun için biz onun uzantısıyız. Milleti İbrahim'iz. Beyt-il Makdis bizim için önemlidir. Filistin'de Beyt-il Makdis'ten ibarettir. Allah Teala Beyt-il Makdis'i öyle övüyor ki, yani Beyt-il Makdis'in atrafı bile mübarektir. Kendisi o kadar mübarektir ki atrafı bile mübarektir. Beyt-il Makdis'e gidenler bilir. Bizde gidenler yoktur maalesef ama Filistinler bilir, orada gidenler bilir. Gitsen Beyt-il Makdis'te yüz kilometre, üç yüz kilometre bir ferahlık hissedersin. Hatta Ürdün'e gidenler diyorlar ya Ürdün böyle çok güzel geldi bize. Çünkü Beyt-il Makdis'e yakındır. Bakın bereketi ne kadardır. Onun için Beyt-il Makdis tarih olarak bizim için olmasa olmazdır. Her Müslümanın inancında Beyt-il Makdis'ten nedir? Taviz yoktur.